Yolundayız'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün konuğumuz Muhammed Demirci olacak. Kendisi kimilerine göre yeni Sergen'di, kimilerine göre yerli Messi'ydi, kimilerine göre ise Maradona Muhammed'di ama ne yazık ki istediğimiz potansiyeli, ondan beklenilen potansiyele hiçbir zaman ulaşamadı. Kendisi gerçekte şu an Balıkesirspor'da oynuyor ama bizim F M yirmi dört oynadığımız için şu an İskenderunspor'da görüyoruz. Çok önemli değil, profiline bakalım. Zaten teknik özellikleri ondan beklenildiği şekilde bir yere gelmiş. yirmi sekiz yaşında henüz, çok da yaşlı bir futbolcu da değil. Hadi diyelim gerçek hayatta yirmi dokuz yaşında olsun. E, baktığımızda özel yeteneğiyle ortaya çıkan bir futbolcu. Önceki serilerden farklı olarak bu sefer yapay zekaya değil, direkt oyunun kendisine güveniyoruz. Oyunda ilk kez F M on ikideyken yer almıştı Muhammed Demirci ve ekranlarınızdaki şekilde bir profile sahipti. Bu şu an potansiyel olarak gördüğümüz profil özellikleri. Biz de bunları alıp on altı yaşındaki profiline uyarlayarak yolumuza başlıyoruz. Kendisinin kariyerini incelemeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi, e, şu an profil, e, çok dolu gözüküyor ama bu potansiyel, bu potansiyele bile ulaşabilecek mi açıkçası emin değilim. E, kararlılığını biraz düşük görüyoruz. Bu kararlılığın biraz daha artması gerekecektir potansiyeline ulaşabilmesi için. Şöyle bir de inceleyelim. Özellik yeteneğinden biz şu an şu an gördüğünüz profil yüz otuz beş mevcut yeteneğe sahipti. O yetmiş beşe inecek. Toplam potansiyel yeteneğinde yüz yirmi dokuz olarak göreceğiz. Yani maksimumda yüz yirmi dokuz potansiyel yeteneğe sahip olacak Muhammed Demirci. Şimdi ilk sezonun sonuna giderek başlayalım ve Muhammed Demirci zannetmiyorum forma giysin ama Beşiktaş'taki ilk sezonda neler yapacak bakalım. İlk sezonun sonuna geldik. Şu an on yedi yaşına geldi bizim Muhammed Demirci'miz. Aynı zamanda gerçek Muhammed Demirci de oynamaya devam ediyor. Hatta ikisini kıyaslayarak da ilerleyeceğiz. Beşiktaş'ta hala iki yıllık bir kontratı var. Ziraat Türkiye Kupası'nda bir karşılaşmaya çıkmış. Baktığımızda Ziraat Türkiye Kupası'nı finalde kaybetmişler. Eğer kazansalardı kariyerinin ilk kupasını da kaldırmayı başaracaktı. Fazla değerlendirecek bir şey yok ilk sezon itibariyle açıkçası. Fiziksel özellikleri epey düşük. Bunların üzerine eğilmesi gerekiyor ama teknik özellikler hakikaten dikkat çekici. Bu tarafa, e, yani buralar zaten yeterince keskin. Eğer fiziksel ve zihinsel özelliklerde çalışılırsa ondan iyi bir futbolcu çıkabilir. Tabii bu tamamen hocasına bağlı bir şey. E, gerçek Muhammed Demirci ile de kıyas ettiğimiz zaman profilin benzerlikler içerdiğini görüyoruz. Bu da profilimizin aslında, e, isabetli olduğunu bize gösteriyor. E, şöyle bir özelliklerden de bakalım. Mesela Muhammed Demirci'deki bazı teknik özellikler E, çok keskinleşmiş. Penaltı kullanmak, serbest vuruşlar, korner gibi. Bizim yeni Regen Muhammed'imizde ise e, şu an bunlar o kadar keskin değil. Ama bunun dışında da bizim teknik özelliklerimiz daha iyi. Dribbling yeteneğimiz, ilk kontrolümüz biraz daha iyi gibi gözüküyor. Çalışkanlığımız da daha yüksek, keskin olarak e, yüksekleri görmek gerekirse. Evet, şimdi beşinci sezonun sonuna doğru gideceğiz ve bakalım beş sezon sonunda Muhammed Demirci nerede ve ne yapıyor olacak? beşinci sezonu da tamamladık. Şimdi bir şeylerden konuşmaya hazırız. Hep beraber incelemeye başlayalım. Muhammed Demirci yirmi bir yaşında ve Belçika'da forma giyiyor. Molenbeek takımında forma giyiyor. Şu an oynadığı takım networking anlamında da çok iyi bir takım. Çünkü Crystal Palace, Lyon ve Botafogo'nun ortaklığıyla beraber, e, şekillenmiş bir kulübün formasını giyiyor. Orada futbolcu geçişleri oluyor birbirlerine kolay bir şekilde. O yüzden belki onu kariyer yolculuğunda da bir Premier Lig bizi bekliyor olabilir. Bakalım neler olacak. Şimdi profilini inceleyelim. Kendisinin bu arada geçmişiyle başlasak aslında bir tık daha da iyi olabilir. Çünkü enteresan bir hamlesi de var. Muhammed Demirci bu takıma Galatasaray'dan transfer oldu. Çünkü bir sezonda Galatasaray forması giydi. Beşiktaş'taki ilk sezonda bir maça çıkmıştı. İkinci sezonda da hakeza bir maça çıktı ve sonra cüzi bir bedelle Galatasaray'a transfer oldu. iki yüz yetmiş beş bin euroya, hatta ki bonusları da var. Galatasaray'da bir lig maçı bir de kupa maçına çıkmış ve ertesi sezon Belçika'nın yolunu tutmuş. Galiba Muhammed Demirci gerçekte de Belçika'da oynamıştı. Muhammed Demirci'nin gerçeği şu an hala İskenderunspor'da. Evet, bir Mouscron takımına gitmiş. Böyle bir takım da kalmamış bu arada, kapanmış. Baktığımızda seviyesine uygun ve kendini gösterebileceği bir takımı erken yaşta bulmuş. Bu bizim için değilse de <laughs> Muhammed Demirci iki için bir avantaj. Aynı zamanda U yirmi bir milli takımımızın da formasını giymiş. sekiz maçta üç gol kaydetmiş. iki bin otuz bire kadar sözleşmesi var ve ilk on bir oyuncusu statüsünde forma giyiyor bu takımda. Teknik özelliklerde baktığımızda zaten oldukça keskindi ama fiziksele de bir yatırım olduğunu görmek mümkün. Yani bu burada ciddi bir gelişme söz konusu geçtiğimiz yıllara nazaran. Bu sezon ligde iki gol dokuz asist, neredeyse çift taneli asist katkısına da ulaşmayı başarmış Muhammed Demirci. Şöyle bir önemli anlarına da gelip bakalım. Şöyle kariyerindeki anların hepsine bakacak olursak. İlk U yirmi bir maçına on yedi yaşına çıkmış, epey erken bir yaş. Sonra Galatasaray'da Ziraat Türkiye Kupası ikinciliği var. Süper Lig şampiyonluğu var. İlk Süper Lig şampiyonluğu desek de büyük ihtimal tek Süper Lig şampiyonluğu zaten. Galatasaray'da gelmiş. Daha sonra Molenbeek takımına yedi yüz yirmi beş bin euroya varan bir bedelle transfer olmuş. Ya bedeller çok düşük bu arada. Çok ciddi düşük. Ama olsun.
Kulüp futbolundaki ilk golünü Cercle Brugge'e karşı kaydetmiş. Ayın oyuncusu vesaire. Baktığımızda bir sezon on bir asistle Molenbeek asist rekoru kırılmış. Gelmiş geçmiş en iyi on bir. Taraftarlarca yılın oyuncusu seçilmiş. Sevilen bir futbolcu ve Belçika'da yılın genç oyuncusu ikinciliği var. Henüz kupalara doyduğunu söyleyemeyiz. Tek bir kupası var Galatasaray'da. O kupayı kazanmış. İlk beş sezonu itibariyle Muhammed Demirci'nin kazançları böyle. Bence kendine iyi bir kariyer kurmaya başladı. beş sezon daha ileri gittiğimizde onu farklı yerlerde de görebiliriz. Ha, tabii potansiyelinin ne seviyesinde ona da bakalım. Aslında mevcut yeteneğiyle potansiyel yeteneği birbirine bayağı yakın. Yani tavana yaklaşmış durumda. Henüz de yirmi bir yaşında. Bakalım burayı ne kadar koruyabilecek tabii ki. Bunu da görmek önemli. Şimdi beş sezon daha ileri gidiyoruz ve toplamda onuncu sezonun sonunda Muhammed Demirci nerede inceliyoruz. onuncu sezona da geldik. onuncu sezon bitti. Muhammed Demirci şu an yirmi altı yaşında ve kariyeri ilginç bir hal almaya başladı. Öncelikle gerçek Muhammed Demirci futbolu bıraktığı için artık kendisini inceleyemeyeceğiz ama bizim Regen Muhammed Demirci'de konuşacak epey konu var. Öncelikle kendisi şu an Red Bull Salzburg'da oynuyor. A milli takım forması ise henüz giymedi. Yıllık iki nokta üç milyon euroluk bir maaşa sahip ve rotasyon oyuncusu statüsünde oynuyor. Yani küçük takımların büyük topçusuyken artık biraz daha üst seviyelere gelmeye başladı. yirmi altı yaşındayken yani sınırlı potansiyeline rağmen bence iyi zorluyor diye düşünüyorum. Bu sezonda spektaküler bir performans. Şampiyonlar Ligi tecrübesi de var. on maça çıkmış ve Bundesliga'da, yani Avusturya Bundesliga'sında beş gol on iki asist gibi dikkat çekici bir performansa sahip. Şimdi yavaş yavaş kariyerde bir bakalım. İstatistiklerdeki kısma bakalım. Biliyorsunuz onu en son Molenbeek'te bırakmıştık. Ee, yirmi yedi yirmi sekiz sezonunda bırakmıştık. Burada sonraki sezonda da iki sezon daha forma giymiş. dört gol sekiz asist, dört gol dört asist. otuz otuz bir sezonunun başında Fransa'ya bir kiralık yolculuğu var. Sezonun başında transferin son günlerinde kendini Fransa'ya atmış bir sezon. Yani çok iyi bir performans olduğunu söyleyemeyeceğiz tabii ki. Ama sonraki sezon, sezona Molenbeek'te başlıyor yine. Ama bu sefer kendini Belçika devi Kulüp Brugge'e atmayı başarıyor. Hem de on bir milyon euroya. Baktığımızda evet, düşük maliyet diyor. Bonuslarla on bir milyon euro olmuş. Tek sezonluk bir performans ve akabinde de bu performans onu Red Bull Salzburg'a gönderiyor. Burada kariyer biraz karışmış ama yine sezona Kulüp Brugge'de başlayıp orada Salzburg'a geçiş yapmış. Ne dedik, en son yirmi sekizdeydik. yirmi dokuz sezonunda bakıyoruz. Mechelen karşısında attığı gol Molenbeek'in en hızlı golü olmuş. Bizim kariyerlerde genelde futbolcular en hızlı gol rekoru kırıyorlar. Sebebini bilmiyorum. Yani F M kariyeri başladıktan sonra mı ölçülmeye başlıyor bilmiyorum ama.
Lens'te sezonun en iyi on birine yazdırmış kendini. Kulüp Brugge'de tarafından alınmış dedik zaten onu. Kupa yok mu kupaya? Kupa istiyoruz. Kulüp Brugge'de kupasız mı geçmiş Kulüp Brugge'ü? Bak bu in-, ilginç oldu. Asist krallığında ikincilik var. Salzburg'a gelmiş ve Unica Ö F B Cup nedir bu? Geldikten sonra kariyerindeki ikinci kupası oluyor. Evet, Galatasaray'daki kupasından sonraki ikinci kupa için neredeyse on sene beklemek zorunda kalıyor ve Avusturya Lig kupasını kazanıyor Salzburg'la birlikte. Aynı zamanda ilk lig şampiyonluğu değil, ikinci lig şampiyonluğunu da Salzburg'da kazanmış oluyor. Avusturya'daki ilk şampiyonluğu diyebiliriz. Ee, Salzburg asist rekorunu da kırmış. Aslında kariyeri oldukça renkli. Takımdan takıma geçtiği ve her gittiği takıma da renk kattığı bir, e, şekilde ilerliyor. Özelliklere baktığımızda ise tam potansiyelini karşıladığını görüyoruz. Şu an yüz yirmi dokuz potansiyel yeteneğin yüz yirmi dokuzunu da kullanıyor diyebiliriz. Yani profili buradan daha yukarıya çıkmayacaktır. Ama zaten bu burada seyrettiği sürece de onun her zaman parlak bir kariyeri olacağını düşünüyorum. Ve şimdi ilerleme zamanı, beş sezon daha ilerleyeceğiz. Döndüğümüzde otuz bir yaşına gelmiş olacak. Bakalım otuz bir yaşına geldiğinde Muhammed Demirci iki nerelerde ne yapıyor olacak? Yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Muhammed Demirci artık otuz bir yaşında takımları gezmeye devam ediyor diyebilirim. Şu an kendisi Olimpik Lyon forması giyiyor ve milli takım tecrübesine de sahip. Gerçekten çok geç yaşta da olsa milli takımda forma giymeye başladı. Enteresan, onu da inceleyeceğiz. Şu an altı nokta dört milyon euroluk bir maaşa sahip. Aynı zamanda kendisinin kariyerinin başında eksik olan o kararlılığının da epey arttığını görmek mümkün. Yine zihinsel özelliklerde onu ofansif oyun kurucu yapacak özellikler epey keskinleşmiş vaziyette. Yani hem olgun hem de üst düzey bir futbolcu haline geldi. Şöyle de bir bakalım. İlk milli maçına iki bin otuz beşte, yani sadece üç sezon önce çıkmış. İlk golünü ise geçen sezon Kazakistan karşısında bulmuş. Molenbeek takımını ve Kulüp Brugge takımlarını seviyor. Oralarda iyi vakit geçirdiğini anlıyoruz buradan. Şimdi kariyerini inceleyelim bir yandan da. Kendisinin orada itibarının dünya çapında olduğunu görüyoruz. Bu da oldukça değerli. Zaten herhalde söylememe gerek yok. Mevcut profilini epey bir solladı. Ama biz tabii şu an detaya iniyoruz. En son kendisinin Salzburg'daki ilk sezonunda kalmıştık. iki bin otuz dörtte ligi kazanamamışlar ama kupayı kazanmışlar. Yine bir kupa. Sonra Bundesliga, iki kere daha Bundesliga kazanılmış. Zaten Salzburg'da oynayınca kupa beyi oluyorsunuz otomatikman. Ve sonra serbest bırakılmış. Sonra Lyon'a geçmiş. Bu sezon Lyon'da da herhangi bir şey kazanamamış. Bu arada zaten Lyon'da epey az forma giymiş. Yani onu da gösterelim.
Ee, şöyle sadece sekiz maçta forma giymiş, bir gol atmayı başarmış. on bir tane maça sonradan girmiş ve sadece iki golü var. Bunun yanı sıra şöyle bir enteresan da bir transfer hamlesi olmuş. Şöyle kariyerini incelediğimiz zaman görüyoruz bunu. Salzburg'daki dördüncü sezonunda ki devre arası Kopenhag'a kiralık olarak gidiyor ama hiçbir maça çıkmıyor. Bu acaba zamanında Bruma'nın Gaziantepspor'a kiralanması gibi bir şey mi bilmiyorum. Sonraki sezon biraz idareten <laughs> forma giymiş ve sonra Lyon'a da geçmiş. Lyon'da da idare ediyor. Kariyeri epey düşüşte. Yani bu Kopenhag hamlesi ona pek iyi gelmemiş gibi. Lyon ligde nerede? Ona da bir bakalım. Olimpik Lyon ligin onuncusu. Hep zaten Paris Saint-Germain şampiyon oluyor. Şaşırmayacağımız bir şekilde. Sakatlıktan yana da hiçbir problemi yok. Bu da güzel. Aslında kariyerinin düşüşe geçmesi için hiçbir gerekçesi yok. Ama doğru takımları bulamıyor işte. Futbolculardaki en büyük problemlerden bir tanesi bu. Yani doğru kariyer yönetimi. Aslında onun kariyerinin başı epey iyi bir durumdaydı ama şuradaki Salzburg'da ilk on biri kaybetti sanırım şu sezon. Evet, yani hemen hemen tamamen ilk on biri kaybetti otuz üç, otuz dört otuz beş sezonundan sonra kötü hamleler üst üste gelmiş. Özellikle Danimarka yolculuğu bir intihar gibi görebiliriz. Olimpik Lyon'da şu an forma giyiyor ve önümüzdeki iki sezonda Olimpik Lyon'da forma giymeye devam edecek. Dolayısıyla biz onun sözleşmesinin biteceği iki bin kırk yılına gidiyoruz şimdi. Döndüğümüzde otuz üç yaşında olacak ve bakalım neler yapıyor olacak. Olimpik Lyon'daki sözleşmesinin sonu olan iki bin kırk yılının Mayıs ayıyla geri dönüyoruz. Ama kendisini bambaşka bir takımda buluyoruz. Artık sözümüzü mü dinledi yoksa bir yerden sesimizi mi duydu bilmiyoruz ama otuz üç yaşındaki Muhammed Demirci kariyerini baştan yarattı ve Olympiakos forması giyiyor şu an kendisi. Milli takımdaki tecrübesi de artarak devam ediyor. İlk on bir oyuncusu statüsünde oynadığı Olympiakos'ta toplamda dört milyon euroya yakın bir maaş kazanıyor. İki sezondur bu takımda forma giyiyor. Şöyle detayına da bir bakalım. Olimpik Lyon'da biliyorsunuz facia bir sezon geçirmişti. Ondan önceki sezonlarda kendisi için kayıp sezonlardı. Devreye burada talih, kader ne derseniz deyin o giriyor ve kendisini Yunanistan'a taşıyor. Yunanistan'da ise ömründe görmediği ortalama puanlara sahip oluyor. Bu sezonun sonunda yirmi bir maçta yedi gol sekiz asist ve yedi yirmi sekiz ortalama puanla kariyerinin en iyi sezonlarından bir tanesini geçiriyor. Önemli anlara gelince tabii ki yine Salzburg'da olduğu gibi Olympiakos'ta mevcut liginin domine eden takımlarından bir tanesi ve bunu da o takımda kazandığı iki sezondaki iki Süper Lig şampiyonluğuyla görüyoruz. Bunun dışında bireysel başarılarda eksikler var tabii ki. Yani çok iyi bireysel başarılar söz konusu değil.
Bu sezon yılın Süper Lig takımında da yer almış iki bin kırk sezonunda. otuz üç yaşındaki futbolcunun hala mevcut yeteneği potansiyeline epey yakın. Yani pek düşüşe geçmediğini görüyoruz. Bu hem şaşırtıcı hem de güzel. Yani onu iyi bir final bekliyor kariyerinin sonunda. Şu an hala bir sezonluk daha kontratı bulunuyor. Büyük ihtimalle bu kontrattan sonra futbol hayatını noktalar. Biz de genel olarak o zaman inceleriz. Şimdi Muhammed Demirci'nin kariyerinin sonuna gideceğiz ve bakalım bu güzel kariyeri nasıl sonuçlandırdı. Müthiş bir kariyer sonuyla yolumuza devam ediyoruz. Hatta yolculuğumuzu tamamlıyoruz demek belki daha doğru. Muhammed Demirci otuz beş yaşında, bir sezon daha ilerleyeceğim demiştim diye hatırlıyorum. İki sezon daha ilerledik. iki bin kırk iki yılının Haziran ayındayız. kırk dört milli maçta üç gol atmayı başardı. Ve kariyerinin sonunu memleketinde tamamladı. Ama Galatasaray'da tamamladı. Muhammed Demirci Beşiktaş taraftarı olmasına rağmen Galatasaray'da daha çok tecrübe yaşadı diyebiliriz. Kendisi bu sezonun sonunda henüz bir sene daha kontratı olmasına rağmen emekliliğini açıklıyor. Toplamda kırk dört milli maçta üç gol imzasını attı ve birçok dili konuşabilir halde Yunanca, Danca'yı bile o altı ayda en azından dil kursuna gitmeyi başarmış. Olympiakos'u görüyoruz. Orada zaten iyi hatıraları var. İki tane de eski menajerini sevdiğini söylemiş. Şimdi kariyer istatistiklerinde kendisi Olympiakos'taki ikinci sezonunda kalmıştık. Evet, bir sezon daha Olympiakos yaptı. O da yine kariyerinin en muhteşem senelerinden bir tanesi olmuş. Ve son sezonda da Galatasaray'a imza atıp memlekette futbolu bırakıyor. yirmi yedi maç, bir gol, dokuz asistle bitirdi bu kariyeri. Kariyerini noktalarken özelliklerinde kendisinin mevcut yeteneğinin hala yüz yirmi yedi olduğunu görüyoruz. Yani bu istikrarı korumuş olmasına epey şaşırdım. Normalde futbolcuların, özellikle bu gibi teknik özelliklerinin daha ön planda olan futbolcuların epey düşüşle kariyerlerini bitirdiklerine şahit oluruz. Aslında o kendisiyle alakalı vaat ettiği şeyleri gerçekleştirmiş oldu bu kariyerde. Onu da görüyoruz. Olympiakos'ta oynadığı üç sezonda da Süper Lig şampiyonluğu yaşamayı başardı. Bunun dışında Yunanistan Kupası'na sahip mi? Evet, bir tane de Yunanistan Kupası kazanmış ve kariyerinin sonunu Galatasaray'da geçirip Galatasaray'da da bir Ziraat Türkiye Kupası daha kazanmış. Zaten Ziraat Türkiye Kupası var mıydı bu adamın? Yokmuş. Süper Lig şampiyonluğu kazanmış. Pardon.
Evet, kariyerinin başında bir Süper Lig şampiyonluğu vardı. Bir de Ziraat Türkiye Kupası aldı. Yani Türkiye Ligi'ni tamamladı aslında. Şöyle bir ligimizdeki şampiyonlara da bir bakalım. Bu sezon Samsunspor şampiyon olmuş. Ne alaka? Galatasaray'ın çok ciddi bir dominasyonu söz konusu. Samsunspor'un da üç tane şampiyonluğu var bu kariyer yolculuğu sırasında. Daha önce denk gelmiş bir de hatırlamıyorum. Diğer Yolundayız serilerinde tam hatırlayamadım Samsunspor var mıydı ama epey sürprizlere gebe bir kariyer olmuş gibi gözüküyor. Samsun'un ikinciliği de var, üçüncülüğü de var. Yani zirvenin gediklisi diyebiliriz. Evet, kariyeri genel olarak şöyle bir karşımızda açıkken de kapanışı yapalım. Muhammed Demirci ki zaten şüphesiz ki gerçek kariyerinin epey fersah fersah üstüne çıktı. Avrupa'nın yani güçlü takımlarında forma giymese de bence adından söz ettirdi. Milli takım tecrübesini yirmi sekiz yaşında yaşamaya başladı ve ciddi bir sürede aldı. Büyük denizde küçük balık olmaktansa orta seviye bir denizde iyi bir balık olmayı tercih etti diyebiliriz. Bunu da hem Beşiktaş üzeri Galatasaray hamlesi üzerine Molenbeek'e gitmesiyle görüyoruz. Belki daha farklı, daha büyük bir kulübe gitseydi çok daha keskin bir düşüş yaşayabilirdi. Düzenli forma şansı bulamayabilirdi. Beşiktaş'ta da kalsa, Galatasaray'da da kalsa bu seviyeye ulaşamayabilirdi. Bununla beraber geri dönüp baktığımızda kendisinin üç tane Avusturya Bundesliga şampiyonluğu olduğunu görüyoruz. üç tane Yunanistan Lig şampiyonluğu olduğunu görüyoruz. Bir tane Türkiye Süper Lig kupası var. Yine dört tane Avusturya kupası, bir tane Yunanistan kupası ve bir tane de Ziraat Türkiye kupasına sahip. Kupalarla dolu, bireysel başarıdan uzak ama yine de kupalarla dolu iyi bir kariyeri geride bırakıyor Muhammed Demirci. Biz de böylelikle videomuzun sonuna geliyoruz. Eğer bu içeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve eğer bir yorumunuz olması halinde yorumlar kısmında lütfen benimle paylaşın. Ve eğer istediğiniz farklı bir futbolcunun kariyerini incelemek isterseniz de bunları da yine yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum. Yeni bir videoda, yeni bir içerikte buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.